Efsane pilot Michael Schumacher'in oğlu Mick bu yıl Formula ikide harika bir performans ortaya koydu ve gelecek yıl F birde yarışmaya yakın görünüyor. Genç sürücünün Alfa Romeo ile F bire adım atması beklenirken AlphaTauri tarafından Schumacher'e övgü geldi. AlphaTauri patronu Franz Tost, A F D Motorsport magazine verdiği demeçte, Mick çok iyi bir ilerleme kaydetti. Yarıştığı her sınıfta kazandı ve Formula birde bunu sürdürecek. Yeni bir sürücünün Formula biri öğrenmesi iki ya da üç yılını alıyor. Ancak Mick her şeyi yoğun şekilde inceleyen ve teknik sorunlarla başa çıkan çok olgun ve özenli bir sürücü. Bu yüzden başarılı olacak. Baskıya dayanabilir ve bunu zaten alt kategorilerde kanıtladı. Mick'in Formula birde de başarılı olacağına inanıyorum dedi. Mick'in amcası Ralf Schumacher de genç sürücünün F bir için hazır olduğunu söyledi. Her zaman Mick'in ilk üçe girmesinin önemli olduğunu söyledim. Bu yıl kazandı ve her zaman en hızlı sürücülerden birisi oldu. Yıl boyunca kaydettiği gelişim umut vericiydi. Bu yüzden Mick'in gelecek yıl Formula birde olmayacağını hayal bile edemiyorum. Ancak bir şey kesin. Gelecek yıl F birde olmak için gerekenlere kesinlikle sahip. Haberde de bahsettiğimiz gibi AlphaTauri takım patronundan ve aynı zamanda Mick'in amcasından kendisine övgü dolu sözler geldi ki Alman sürücü bunları da kesinlikle hak ediyor. Aslında bunun öncesinde Motorsport Türkiye ekranlarında yine sizler için bu konudan bahsetmiştik. Mick'in gömüldüğü kadar kötü bir pilot olmadığından ve yükseklere çıkartıldığı kadar iyi bir pilot olmadığından bahsetmiştik. Şu anda iyi bir stabiliteyle gidiyor kendisi ve F ikinin en istikrarlı sürücüsü konumunda şu anda. En fazla podyuma çıkan pilot, galibiyete ulaşamasa bile her zaman oraya yakın kalmayı başarıp ikinci veyahut üçüncü olmayı başardı. E, bu yüzden de Mick bu istikrarı ve stabilitesi sayesinde de zaten şampiyonada şu anda Rusya'ya gidilirken yüz altmış bir puanla lider konumda. Callum Ilott da bir diğer Ferrari Akademisi sürücüsü yüz elli üç puanla hemen ardında ve yüz kırk beş puanla Christian Lundgaard üçüncü sırada. Ayrıca Robert Shwartzman da yüz kırk puanla dördüncü. Yani ilk dört içerisinde tamı tamına üç tane Ferrari sürücüsü akademisi pilotu var şu anda F ikide. Mick, Ilott, Shwartzman. Bu üç pilottan hangisi üst klasmana yani Formula bire çıkacak? Mick Schumacher'in Alfa Romeo geçişi neredeyse kesin gibi. Önümüzdeki sene eğer büyük bir problem yaşanmazsa kendisini Antonio Giovinazzi'nin koltuğunda görecek gibiyiz. Yine e, Callum Ilott veya Robert Shwartzman arasına geldiğimiz zamansa, bu ikili arasına geldiğimiz zamansa kendi düşüncem bu ikili arasından hangisi üste bitirirse, hatta bu toleransın ben Ilott'tan yana olduğunu düşünüyorum. Çünkü onun da F ikideki ikinci yılı. Haas koltuğuna oturtulabilir. Yine kendi kanaatim şu şekilde bu arada, Robert'ın henüz ilk senesiydi F ikide ve riske atabilecekleri bir yılı daha var şu anda. Hal böyleyken Robert'ın şampiyon olamama ihtimallerinde e, ayrıca Ilott'un da altında kalması durumunda ben e, bir sene daha F ikide devam edebileceğini düşünüyorum kendisinin. Hani Callum da gerçekten de yetenekli bir pilot, potansiyeli olan bir sürücü ve Ferrari onu da kaybetmek istemeyecektir. Bu yüzden Haas'a en azından önümüzdeki sene Callum Ilott'un oturduğunu görebiliriz Romain Grosjean yerine. Grosjean'ın da koltuğu çok büyük bir sallantı içerisine girmiş vaziyette şu anda. Bu sene gerçekten de dişli rakipleri var Mick'in. Arkasında Ilott, Lundgaard ve Shwartzman isimleri çok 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 güçlüler ve canavar diyebileceğimiz nitelikte pilotlar F iki klasmanı için. E, iyi de bir mücadele içerisine girdiler. Bakalım sezon sonunda kazanan kim olacak? Ama ne olursa olsun bu sürücülerden hangisi şampiyon olursa olsun kazanan muhtemelen Ferrari olacak zaten. Çünkü potansiyelli, birbirinden potansiyelli üç genç sürücüye sahip şu anda ve e, hiçbir şekilde koltuk problemi yaşamayacak gibiler. Eğer düzgün yönetirseler önümüzdeki beş ya da altı sene içerisinde. Motorsport Türkiye ekranlarından bu videoluk sizlere aktaracaklarımız olaylar bunlar. Motorsporları ve F birden daha fazla bilgi, içerik ve haber videosu için kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Ayrıca bu akşam saat sekizde Twitch'te motorsport nokta com adresinde bir canlı yayınımız olacak. F bir iki bin yirmi oynayacağız sizlerle birlikte. Orada da abone ol sistemimiz artık açıldı. Oraya da hepinizi bekleriz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın ve Motorsport Türkiye ekranlarından ayrılmayın.